Herkese merhaba. Ben Equipped Tactical Academy'nin kurucu eğitmeni Ufuk Erdoğan. Yaklaşık 10 yıl boyunca SAT komandosu olarak görev yaptıktan sonra özel bir savunma sanayi akademisinde kurucu eğitmen olarak görev aldım. 2025 Eylül itibariyle kendi vizyonumu ve eğitim anlayışımı hayata geçirmek üzere Equipped Tactical Academy'yi kurdum. Akademimiz yalnızca silah kullanımını öğretmekle kalmayıp bilinçli silah kültürünü yaymayı, güvenlik bilincini arttırmayı ve operasyonel meslek profesyonellerinin yetkinliklerini en üst seviyeye taşımayı amaçlayan bir kurumdur. Eğitimlerimizi iki ana eksende sunuyoruz. Sivil katılımcılar ve meslek profesyonellerinin yetkinliklerini arttıracak eğitim programları. Hizmetlerimiz arasında Türkiye mevzuatına uygun taktik tabanca eğitimleri, yurt dışında verilen ileri seviye taktik tabanca eğitim modülleri, TCC temelli medikal eğitim programları, 2026 itibariyle yurt dışında başlayacak taktik tüfek eğitimleri ve doğada hayatta kalma programları yer alıyor. Ayrıca kurumsal ve profesyonel koruma ekiplerine özel eğitimler, silahlı özel güvenlik personellerine yönelik kurumsal gelişim modülleri ve kolluk askeri personele yönelik operasyonel programlarımızı sunuyoruz. Ar-Ge ürün danışmanlığı ve taktik medya danışmanlığı da hizmet alanımızda bulunmaktadır. Tüm bu hizmetleri alanında uzman eğitmen kadromuz, sahada sınanmış gerçek teknikler ile bilimsel yöntemleri birleştiren doğru eğitim teknikleri ve metodolojilerle hem yurt içinde hem de yurt dışında kapsamlı şekilde sunuyoruz. Equipped Tactical Academy bu vizyon ve misyon doğrultusunda emin adımlarla ilerlemektedir.